Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu bölümde Among Us oynuyorum. Şimdi neye gireceğim bilmiyorum. Ben kafadan girdim arkadaşlar yani. Neyse. Şimdi girdik. Ben bu değilim. Nerede? Heh. Yok yok. Ben de kafama şu. Ha şu. Evet. Benim diğer şeyimde de aynı hesabımda. Adım Ceylin yapacaktım. Tablet biraz sıkıntı oluşturdu. İ'yi atı verdi. Ne yazınca. Bu yüzden Ceylin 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 <laughs> biraz garip işte.
Ceylin. Ceylin.
He diyor herkes. Şuradan kapatalım. Evet arkadaşlar başlayacak mıyız bilmiyorum ya. Heh, başlıyoruz arkadaşlar.
Ben kullanıcının adını neden değiştirdim?
Evet, gördüğünüz gibi masumum. Masum, masum, masum. 10 saat görev yapacağız. Ben zaten çok az impostor olmuştum. Şimdi admin'e gidelim. Biliyorum yani. Şu admin. Aman hemen basıyorlar ama. Hemen bak. Hemen basınca ne oluyor arkadaşlar? Yani bilmiyorum ya. Evet, bu ne oldu? Brawl Stars ismini koymuş. What diyorlar. Şimdi bunlar beni anlamaz. Çünkü yurt dışı bir adam. Ben ona vereyim. Hazır benim görev saatimi bozdu. Ben ona vereyim oyumu. Ama kim yani? Juju'dan biraz şüpheleniyorum.
Senden bile.
SNS'den şüpheleniyorum. Bana bile vermişler ya, inanılmaz. Bence o pembe olan olmayabilir. Çünkü mora verdiklerine göre bazen haklı çıkıyorlar, bazen haksız. Hiçbir şey anlamadım. Bu yüzden ben haklıyı seçeceğim. Yani haklı derken mora oy vereceğim. Şimdi görev yapamıyoruz. Bu arada biraz hızlı olabilir. Oyunun hatası, ilk başta çok yavaş gidiyordum. Yani şimdi şuradan görevlerimize bakalım. Anam ben burada kaldım. Vallahi ben burada kaldım. İmdat, yardım edin. Şu kapıları açan var mı? Sağ olun. Kim açacak? Bu. Vallahi bu olabilir. Ama açtığına göre o olamaz. Çünkü o zaman neden açıldı? Şimdi neredeymiş bakalım. Admin'e gidiyoruz. Şuradan şöyle geçeceğim. Buradan böyle gideceğim. Bayağı uzak bir yer ya. Şimdi elektrik odasına gidelim iyi. Elektrik odasının yerini biliyorum ama tabii oyun biraz kasıyor. Çünkü tabletten oynuyorum. Telefondan ama çok iyidir. Yani bir günde telefondan yükleyeceğim. Allah. Heh, şüphelendiğim kişiymiş. Şimdi buradan elektriği açıyorum. Şuradan ne var pink? Yani senesi. Aslında Yo. Asıl suçlu SMS.
Neden?
Çünkü öldürüp impostlama hakkı var. Yani haber etme. Bu yüzden ben ona vereceğim onu. Ben de hep öyle yaparım bazen yani. Evet, şimdi kim eğleniyor? Kimse. Tabii. Şimdi okun tarif ettiği yere gidiyoruz. Tamam da ok verdi. Heh, şuradaymış. Görmüyorum. Evet, masumlar kazandı. Nasıl oldu anlamadım ama masumlar kazandı.
Neden?
Şey, bu arada yanımda kuzenim var. Bu alan yani şey oldu. Şahmat oldu, ben çıkar. Evet, şimdi hangi map'e girelim? Bence şuna girelim. Belki bir olur. Olmadı be.
90.
Oyun bazen böyle yapabiliyor arkadaşlar. Sıkıntı yok. Buna girsek. İkinci oldu benim. Merhaba Mona. Beni duymuyor ki. La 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 la. Aa, çıktı. Ben de çıkmak zorundayım çünkü benim olduğum yere hiç kimse gelmiyor arkadaşlar. Nedenini bilmiyorum yani. Among Us oynayanlar varsa yani katılsa iyi olur. Adı Ceylin veya Süper olacak. Çünkü diğer hesabım adı Süper. İşte bu kadar. Şöyle koymuşlar. Bu da Azerbaycan. Su, Cemre Sude. Yusuf bu hesap şu oluyor. Evet, şimdi buna girmek zorundayız. Evet, girdik. Bizimle birlikte birisi daha girdi. 10'da 10 olmuşuz yani, başlayacağız. Hadi başlayalım dostlar. Kimse başlatmayacaktım yani, sadece sohbet mi edeceğiz? Ya sohbet eden de yok. Hadi 4, 3, 2, 1, 0. Bakalım arkadaşlar, impostor mu olacağım, masum mu?
Katil ol. Katil ol. Katil ol. Katil ol.
Oo, vallahi katil oldum.
Bu kadar.
Impostor oldum arkadaşlar. Yaşasın be. Şimdi fark ettirmeden herkesi öldürmeye çalışacağım. Şimdi birileri gelebilir mi acaba? Dur, şurada kart takıyormuş gibi yapacağım. Nerede o kart şey? Ha. Evet. Kartımı takmaya uğraşıyorum yani. Kimse benden şüphelenmesin. Ben impostor değilim. Evet, taktım kartımı. Merhaba dostum. Dur, killeyecektim ya. Neyse, gitti. Kimse beni görmüyor değil mi? Hayır ya, görecek görecek. Herkes geldi, herkes geldi, herkes geldi. Ben gider, ben gider, ben gider. Elektrikleri keseceğim. Ardından birilerini öldüreceğim işte.
Şimdi elektrik odası hemen şurada. Ama beni takip ediyorlar. Elektriği bu yüzden kesemeyeceğim. Player geldi. Play by player. Geldiğin gibi gittim. Hayda, hemen de buldular arkadaşlar. Benden kesin. Kesin bana oy verecekler. Çünkü veren kişi mutlaka beni bulmuştur. Oradan kaçacağım planlamıştır yani. White diyor. Hayır. Oh no diyorlar adamım be. Ona oy vermeyeceğim. Şimdi ben hemen White diyene derim. Tamam. Haklı olabilir ama ben yine de ona vermek isterim. Ondan şüpheleniyormuşum gibi yani. Hayır diyor ama. Hayır, evet diyor. Evet, iki kişi Dream'e vermiş. Birisi bana vermiş yani Dream'dir. Enter name'e ve de birisi vermiş. Evet, Dream'i eledik. Artık kimse beni suçlamaz. Evet ve ben de herkesi rahatça öldüreceğim. Gelin bakalım arkadaşlar, birinizi öldüreyim ya. Çizim vermiyorsunuz bana. Bu arada video dın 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 diye sesler geliyor arkadaşlar. Nedeni benim küçük kuzenim video izliyor. Evet, elektrikleri kapat. Şurayı da kapat. Aa, ne kadar güzel ya. Şimdi çıkalım. Evet, her yerinde elektrikleri şu an kesiktir umarım. Ne oldu be? Merhaba dost. Gel dost gel. Ha bak, ben de elektriği tamir edeceğim. Hadi gel.
757 2 0 757.
Hadi gel. Hadi gel. Seni öldürüp report edeceğim ama neredesin sen? Öldürüp report etmek benim işim. Gel gel, öldüreyim. Şimdi reportlayayım. Evet, raportladım. Şimdi birisini suçlama vakti. Suçu onun üstüne atacaksam 4 kişi kalacak ve ben 2 kişiyi 3 kişiyi öldürerek bu oyunu kazanabilirim ya da birisini suçlayarak öldürüp. Ben şimdi oyumu Merehund'a veriyorum. Çünkü ben masum olsaydım ondan şüphelenecektim. Biraz sesini kısar mısın abla? Üzgünüm, bu ses gelebiliyor. Tamam, kısma tamam. Ses için kusurumuza bakmayın. Maalesef böyle olmak zorunda. Tay. Kimse eğlenmedi yani. Bir imposter var, o da benim işte. Kimse anlamadı. Gel gel 1 2 3 9 bilmem ne. Gidelim. Buradan mı çıksak? Yok yok, buradan çıkmayalım. Buradan mı çıksak? Hayır, birisi var. Aa baba, kilitledim. Şimdi report et, report et. Reportumu da ettim.
Evet, sesim bir şey yok ya. Sesim az geliyor mu diyecektim. Sesim az gelebilir diyecektim ya. Ne diyorum ben? Kiminle oynuyorum? Şimdi ben bu 1, 2, 3, 4, 5 bilmem neye vereceğim. Hep bu tür şeylerden, yani koyu renklerden şüphelenirim ben. Ne yapayım yani, masumlardan mı şüphelenirim? Masum gibi görünenlerden, mesela pembe çiçek takanlardan. Onlardan da şüpheleniyorum. Birisi de Bruno'ya vermiş herhalde. Şu karşımdaki moru. Evet, şimdi kimse elenmeden bu maç el bitiyor ya. Şimdi iki kişi öldürmem gerek ama birisini zor öldürüyorum zaten. Herkes bir yere saklanmış gitmiş yani. Biraz zor olacak bu iş. Şimdi hemen şuraya girelim. Girdik. Tamam, buradan çıkalım. Aa bakın, ben burayı tamir ediyorum dostlarım ben. Benden şüphelenecek hiçbir şey yok. Bakın ben görev yapıyorum. Yani ben imposter değilim. Hem masumum, white'ım çünkü ben. Yani beyazım. Evet. Kimseyi öldüremeyeceğim. Ha, öldüreceğim ya da ya. Hep reportlayacağız. Bu kadar ya.
Ama Ceylin sen hep reportladığın zaman senden şüphelenebilirler.
Ne yapıverem? Ben buluyorum, ne yapayım? Kendi dayı da böyle kendisini savunmuş Örümcek Köyü'nde. <laughs> Şimdi ben bunu vereyim. En iyisi. Başkalarını da suçluyorum ama yine de ben imposterım, ne yapayım yani. Hep boş oyunumu atayım. Benden şüphelenecekler o zaman.
Ne yapacaklar?
Kesin. Oo hayır, beni atmadılar. Şansa bak arkadaşım ya.
Birini kes. Sen kazandın.
Aynen, sadece bir kişi. Oo ben kazandım. Birisi oyundan çıktı, ben kazandım. Evet arkadaşlar, bu benim zaferim de. Böyle bu tür videoların gelmesi için abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Bye.